Herkese selamlar. Mega Metal halka arz bilgileriyle karşınızdayız. M E G M T kodu ile halka arz edilecek ve bu kodla Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak gelecek hafta bilindiği üzere Mega Metal. Geçtiğimiz hafta yayınlanan S P K bülteninden çıkmıştı halka arzı bir Aralık Cuma günü S P K bülteni yayınlanmıştı. Burada Mega Metal ve e, Kuzey Boru Sur G Y, Sur Gayrimenkul e, Yatırım Ortaklığı Tatil Evleri üç e, hissenin halka arzı onaylanmıştı. Bu videomuzda kısaca M E G M T'nin halka arz bilgilerinden bahsedeceğiz. E, yedi sekiz Aralık Perşembe ve Cuma günleri talep toplayacak. Halka arz fiyatı olarak yirmi sekiz lira otuz kuruş belirlenmiş. Aslında ilk e, halka arz fiyatı kırk lira otuz sekiz kuruş olarak tespit edilmiş yalnız. Bunun üzerinden yüzde otuz oranında halka arz iskontosu uygulanarak yirmi sekiz lira otuz kuruşluk nihai halka arz fiyatı tespit edilmiş M E G M T için. yüzde yetmiş dördü payların bireysel yatırımcıya ayrılmış halka arzda, yüzde yirmi beşi yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış ve yüzde biri de şirket çalışanlarına ayrılmış. E, Halka arzda toplam altmış iki milyon yedi yüz elli bin lotun satışı yapılacak. E, Aslında kırk milyon lotu bunun bedelli sermaye artışı kısmı, on üç milyon lotu ortak satışı ve ek pay satışı ile ek pay satışı da dokuz milyon yedi yüz elli bin lot. Bunların toplamı altmış iki milyon yedi yüz elli bin lot olacak. Ek pay satışı için e, yeterli talep gelmesi durumunda diye bir şerh düşülmüş ancak yeterli talep gelecektir büyük ihtimalle. altmış iki milyon yedi yüz elli bin lotun satışının yapılacağını söyleyebiliriz. Bireysel yatırımcıya eşit, kurumsal yatırımcıya oransal dağıtım yöntemi ile halka arz gerçekleştirilecek M E G M T'de. A bir Kapital Konsorsiyum liderliğinde halka arz gerçekleştirilecek. Ee, videoya da koydum ama kabataslak kaç kişi katılırsa ne kadar lot düşere de e, değinelim. iki buçuk milyon kişi katılırsa yirmi lot düşmesi beklenebilir. iki milyon yedi yüz elli bin kişi katılırsa on sekiz lot düşmesi beklenebilir. üç milyon kişi katılırsa on altı lot düşmesi beklenebilir ki üç milyon lot, üç milyon kişi civarında katılım sağlanıyor son halka arzlara. üç buçuk milyon kişi katılırsa da on dört lot civarında düşebilir. Temkinli olmak adına yirmi iki lot başvuru yapılabilir. yirmi lot için beş yüz altmış altı T L civarında bir para gerekiyor. yirmi iki lot için de altı yüz küsür lira, yirmi sekiz lira olduğunu düşünürsek lotunun altı yüz T L gibi bir, altı yüz on T L gibi bir tutarla yirmi iki lot başvurmak yeterli olacaktır. Tekrar edelim, yedi sekiz Aralık Perşembe ve Cuma günleri talep toplayacak. Normal halka arz ekranından başvuru yapılacak. E, talep edilen lot adedi kısmına yirmi, yirmi iki, yirmi beş kaç lot istiyorsanız bunu yazabilirsiniz. Minimum talep edilen lot adedi kısmını ise bir rakamı seçili olarak bırakmayı unutmayın. Aksi halde halka arzdan pay alamama durumunuz olabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.